Herkese iyi günler arkadaşlar. YouTube kanalımda hoş bulduk. Aman nazar değmesin, aman Hande Kerem ilişkisine şöyle bir bakınca ilişkilerinin başladığı dönemler şu an arasında artık epey bir yol kat edilmiş gibi arkadaşlar görünüyor. Zira genç sevgililer artık sosyal medya hesaplarında daha rahat bir şekilde ilişkilerini paylaşıyorlar. Hatta Kerem Bürsin bugün öyle bir story paylaştı ki doğrusu her ikisini de eski sevgililerini kıskandıracak cinsten yerde uzanan Kerem Bürsin sevgilisi Hande Erçel'i kollarına alarak havalara uçuruyor resmen. Ben de anında sizlere onların nerede olduklarını, görüntülerini sizlere paylaşmakta devam edeceğim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenerek izlemeyi unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere söylüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.